Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Redmi Note 9 cihazın yavaşlığıyla alakalı bir çözüm üreteceğiz. Bildiğiniz üzere Redmi Note 9 cihazlarda bir yavaşlık söz konusu. Özellikle de 3 GB RAM'li olan modellerinde. Daha önce kullandığım bir cihaz biliyorum. Bu videoyu çektiğim cihaz Redmi Note 8 Pro ama MIUI sürümleri aynı olduğu için arayüzleri aynı, yani herhangi bir fark yok. Benim bu yaptığım işlemleri siz cihazınızda yaptığınız anda aynı sonuçlar alacaksınız. Şimdi hemen işlemlerimize geçelim. Buradan öncelikle ayarlara giriyoruz. Ayarlarda en üstte telefon hakkında var. Telefon hakkındaya giriyoruz ve hemen altta MIUI sürümünü göreceksiniz. Bu MIUI sürümünün üzerine 7-8 defa tıklıyorsunuz. 7-8 defa tıklıyorsunuz. Altta size artık siz bir geliştiricisiniz diye bir uyarı gelecektir. Bu uyarı geldikten sonra sizin geliştirici seçenekleriniz açılacaktır. Şu an benimkisi açık olduğu için öyle bir uyarı gelmiyor. Siz zaten bir geliştiricisiniz diyor. Buradan geriye çıkıyoruz. Alta doğru inerek ek ayarlara giriyoruz. Ek ayarlara girdik. En altta geliştirici seçenekleri modunun açık olduğunu göreceksiniz. Tıklıyoruz oraya. Burada şimdi pencere animasyonlarını kapatacağız. Hemen alta iniyorum. Evet. Pencere animasyon ölçüsü diyor. Buraya giriyoruz, animasyon kapalı diyoruz. Sonra geçiş animasyon ölçüsü diyor. Buraya da giriyoruz, animasyonu kapatıyoruz. Bir altında sonuncusu olan animasyon süresi ölçüsü diyor. Ona da tıklayıp animasyon kapalı diyoruz. Şu an tüm animasyonları kapattık. Bunlar bir nebze de olsa telefonu hızlandıracaktır. Hemen alta iniyoruz. Burada bir yerde arka plan işlem sınırı. Evet. Arka plan işlem sınırına tıklıyoruz. Bu standart sınırda olur tüm telefonlarda. Bunu en çok bir işlem diyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra telefonunuz biraz hızlanacaktır. Emin olun, ben kendi telefonumda denedim. İşimi gördü. Emeğime karşılık bir beğeni, abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler.